Türkiye'de kimya endüstrisi. Günlük hayatta kullandığımız ilaç, kozmetik, temizlik, tarım, boya ürünleri kimya endüstrisi sayesinde üretilmektedir. Kimya endüstrisi hayatı kolaylaştıran her türlü ürünün gelişimini ve üretilmesini sağlar. Ayrıca kimya endüstrisi toplum ve ülke ekonomisine katkı sağlar. Kimya endüstrisinin çalışma alanlarının bazıları ilaç, kozmetik, temizlik, petrokimya, otomotiv, cam, seramik, tekstildir. Biraz da ülkemizde kimya endüstrisi gelişimini inceleyelim. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kimyasal maddelerin üretimi ülkemizde yok denecek kadar azdı. Bu ürünler dışarıdan ithal ediliyordu. bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarında birinci beş yıllık sanayi planı hazırlanmış ve bu plan doğrultusunda şeker, dokuma, maden, selüloz ve seramik fabrikaları açılması planlanmıştır. bin dokuz yüz ellili yıllara gelindiğinde nüfusun artması sanayinin gelişmesini arttırmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda petrokimyasal ürünlerin üretimine başlanmıştır. Kimya endüstrisi sayesinde üretilen ürünleri ülkemiz başka ülkelere ihraç ederken bu ürünleri başka ülkelerden ithal de eder. Ekrandaki tabloları inceleyelim. Bu tablolara bakarak kimya endüstrisi gelişmiş olan bir ülkenin ekonomisinde olumlu etkileneceğini söyleyebiliriz. Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu, TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi, Roketsan ve Ulusal Bor Araştırma Enstitüsü, Türkiye Kimya Sanayicileri Derneği sayesinde birlikte çalışarak ülkemizdeki kimya endüstrisine katkı yapan kurum ve kuruluşlardır. Kimya endüstrisinde birçok meslek dalı bulunur. Bunlardan bazıları gıda mühendisleri, eczacılar, maden mühendisleri, kimyagerler, kimya mühendisleri ve kimya teknisyenleridir. Kimya endüstrisi günlük hayatta kullandığımız, hayatımızı kolaylaştıran birçok ürünün üretimini ve gelişmesini sağlar. Toplum ve ülke ekonomisini geliştirir ve yeni iş alanları oluşturur.